Merhaba Para Bilgi kanalı izleyiciler, hepinize selamlar, saygılar, iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni biraz önce yayınlandı. Yeni bültenden iki tane halka arz çıktı, bir tane bedelsiz sermaye arttırımı çıktı arkadaşlar. Evet, halka arz olacak olan şirketler şunlar: Koton Mağazacılık, Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yedi yüz doksan beş milyonluk sermayesini sekiz yüz yirmi dokuz milyon altı yüz elli bin arttırıyor. otuz dört milyon yüz elli bin sermaye arttırımı, yüz iki milyon dört yüz elli bin mevcut pay satışı arkadaşlar. Ortakların satışı, fiyat otuz lira elli kuruş. Yani yüz iki milyon gibi çoğunluk olarak yüzde yetmiş beş diyebiliriz. Ortaklara gidecek para otuz dört milyon yüz elli binlikte bedelli olacak. Lila Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi de beş yüz milyonluk sermayesini beş yüz doksan milyona çıkarıyor. doksan milyon sermaye arttırımı, yani şirkete gidecek para otuz milyon da pay satışı gelecek arkadaşlar. otuz yedi lira otuz dokuz kuruştan. Evet, Lila Kağıt otuz yedi lira otuz dokuz kuruştan halka arz olacak. Koton Mağazacılık'ta otuz lira elli kuruştan. Yaklaşık iki haftadır sanırım halka arz gelmemişti. Bu hafta iki tane birden geldi. Borsa İstanbul tarafından, S P K tarafından açıklandı bunlar. Muhtemelen hafta içinde de takvim yayınlanacaktır, halka arz takvimi. Ta, kanalımızı takip etmeye devam ediniz. Koton Mağazacılık ve Lila Kağıt'la ilgili bilgilendirmeleri de kanalımızda yarından itibaren bulmaya devam edeceksiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Beğenileriniz, yorumlarınız bize destek olmaya devam ediyor demektir. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyiniz. Selamlar, saygılar. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz.